İlk olarak Armağan Çağlayan, EBRU GÜNDEŞ, Orhan Gencebay ve Bülent Ersoy.
Ben geçemeyeceğim.
Buradan geçiyor.
Oradan da geçemem.
EBRU Hanım da deneme, deneme yapıyor.
O da gelinlik giydi.
<laughs> Sarısı, beyazı olunca
Deneme. Sa beyazı ne zaman olacak beyazı bu?
Hani açık havaya bu kıyafetle çıktı. Hayırlı bir kısmet bulamadı, bir de televizyona çıkayım dedi.
çok kısa, çok kısa bir zaman.
Çok kısa bir zaman. Oh hadi.
Bir iki ay içinde.
Öyle mi? Vallahi helal olsun.
Kaçırdık bir dakika, o şeyi kaçırdık. Ne oldu?
Hayır, dediler ki hani gelinlik giymişsiniz.
Bugünkü giysisi gelinlik.
Hı hı.
Nur Yerlitaş yaptı biliyorsunuz.
Nur Yerlitaş söyledi, Nur söylemişti.
Beyazını ne zaman giyeceksiniz?
Beyazını ne zaman dedik? İnşallah yakın iki ay
Hani bir iki ay içinde dedi.
İnşallah. Ne kadar kısmetli bir programız biz böyle.
içinde giyiyor.